Dedesine sormuş. Dede, ninemle kaç yıldır evlisiniz? 40 yıldır evlat demiş. Peki ama dede, ben size hiç kavga ederken görmedim, bunun sırrı nedir? Otur evlat anlatayım. Evlat, biz ninenle evlendiğimizde elde avuçta bir şey yok. Kimsemizde yoktu. Ben nineni bizden oldukça uzak bir köyden aldım. Nikahımız kıyıldı. Benim at arabasına ninenin 3 ila 5 eşyasını attık ve bizim köyün yolunu tuttuk. Yolda benim atın ayağı sürttü ve tökezledi. Ben bu bir dedim. Devam ederken bir daha tökezledi. Ben yine bu iki dedim. Köye de daha epey yolumuz vardı. Bizim atın ayağı bir daha tökezleyince bu üç dedim ve çektim. Belimden tabancayı, atı orada vurdum. Ben atı vurunca ninem başladı bana söylenmeye. Biz şimdi nasıl gideceğiz? Niye durup dururken atı vurdun? Sende hiç akıl yok mu? Bu eşyaları nasıl götüreceğiz? Ben de döndüm ninene bu bir dedim. O gün bugündür gül gibi geçinip gidiyoruz.